Merhaba çocuklar, Zamazingo kanalına hoş geldiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz hediye çekilişlerini kaçırmamak için kanalımıza mutlaka abone olmalısınız. Belirli gün ve haftalar Atatürk Haftası, tarih on on altı Kasım. Atatürk'le ilgili şiirimiz var. Yazarımız Birkan Soylu. Şiirimizi okuyalım. Atatürk. Büyük Önder Atatürk, özgürce yaşıyoruz. Kurduğun cumhuriyeti gönülden seviyoruz. Büyük Önder Atatürk yolundan gidiyoruz. Gösterdiğin hedefe yılmadan yürüyoruz. Büyük Önder Atatürk, Büyük Önder Atatürk, seninle büyüyoruz. Her on Kasım gelince seni çok özlüyoruz. Birkan Soylu.